Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sade. Arkadaşlar bugün kolektife bir açılım yapacağız. Yani deste seç olmayacak. Neden? Çünkü bazen deste seç sevmeyen arkadaşlarımız oluyor. O yüzden arada böyle deste seç olmayan bir açılım yapacağız. Bakalım kolektifteki aklınızdaki kişi ne düşünüyor? Duygu ve düşüncelerine bir bakalım. Evet. Bakalım ne düşünüyormuş, neler yapıyormuş. Duygularında ne varmış? Dedik çifter çifter duygu kartları geliyor arkadaşlar. Bakalım. Bunlar çifter gelmek istedi. Aldım mecburen. Şimdi bakalım. Evet arkadaşlar bakalım. Evet. Bunlar buraya atmak istedi arkadaşlar. Aldım. Nedense duygularda bugün bu açılımda bir şey var. Çözeceğiz. Neler var? Bakalım. Kolektifte bir adım var mı? Ona da bakacağız arkadaşlar.
Bütün destelerden yararlandık. Ortalama. Evet. Evet. Bunu da seçtiğimiz ve son bir destemiz kaldı. Evet arkadaşlar bitti. Bittiğine göre başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar şöyle diyeyim. Şöyle açalım artık. Görünüyor mu oradan? Evet görünüyor. Okey. Yeniden aşık olacaksın dedi kartlarımız. Karşılıksız aşk. Şunu şöyle koymak istiyorum. Bakalım neden böyleymiş. Onu da buluruz. Onu bekle dedi kartlarımız. Melekler seninle saflık ve sevgi dedi. Doğru zamanı bekle. Affetmeyi öğrenmen gerekiyor. Affedilmek istiyor sanırım. Flört. Sizi daha da yakından tanımak istiyor. <laughs> Tekrar yani başlatmak istiyor ilişkiyi. Şimdi arkadaşlar şu kartlarımı alıyorum. Açıyorum. Arayış. Bir şeyin arayışı içerisinde. Neyin? Yeni başlangıcın arayışı içerisinde. Kıskançlık ve ruh ikizi kartlarımız geldi arkadaşlar. Şimdi şuraya bir bakalım. Kartlarımızı bir açalım artık komple. Evet. Muhtemelen bir kalp kırıklığı yaşadınız. Karşı tarafa da yaşatmış olabilirsiniz. Veya bu kişi de size yaşatmış olabilir. Kötü bir bitiş yaşanmış gibi duruyor ama bu kişi kötü bir durumda, onu diyebilirim. Biraz kendi kendini korkutuyor arkadaşlar. Duygularda strateji, kalp tutan erkek, kaynak kartı geldi. Şöyle açayım. Ölüm, zafer, kıskançlık burada da geldi. Şurada aile sorunu, gerçek sevgi, gerçek aşk geldi. Duygularda attığı güven, adalet kartı, sevgi meleği. Sanırım ortada bir haksızlık var. Ve siz çok sabrediyorsunuz bu haksızlığa. Öyle görünüyor. Bir dakika arkadaşlar.
Evet, devam edebiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada en başta düşüncelerden başlıyoruz. Duygulardan daha sonra devam ediyoruz. Şöyle alalım kartlarımızı. En son bunları açıklayacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. En başta büyük bir kavga edilmiş burada. Onu görüyorum. Veya tartışma yaşanmış ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Restleşme gibi, soğuk savaş gibi, kötü sözlerin ağza alınması veyahut da ilişkiden hiç konuşulmadan iki tarafın da bir kenara çekilmesi gibi düşünün bu durumu. Yani soğuk savaş veyahut da bildiğiniz restleşme tarzında bir şeyler yaşanmış. Lakin bu geçmişte. Bunların bir dönüşümü olmuş. Yani artık bu kişi eğer hayatınızdaysa arkadaşlar artık bunun defterini tamamen kapatmış demektir. Ama değilse, hala gelmediyse dönüşüm kartı burada kapatmak istediğini, geçmişi kapatmak istediğini ve yeni bir başlangıç yapmak istediğini gösteriyor aslında. Şimdi uzun zamandır belki de bunu istiyor. Birleşmeyenler için diyorum. Birleşenler için ise yeni başlangıç yapılmış zaten. Ve şöyle de bir durum var arkadaşlar. Bayağı büyük kalp kırıklığı varmış ama bu düzeltilme yoluna gidilmiş. Kalben de, fikren de, mantıken de bunu istemiş bu kişi. Sizinle ilgili belki aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz. Parasal maddi alışverişiniz olabilir. Bu kişinin bakmakla yükümlü olduğu bazı kişiler de olabilir. Çocukları gibi, ailesi gibi veyahut da annesi babası bunlar. Yani bu kişinin sorumlulukları olduğu için size çok fazla vakit ayıramıyor da, ayıramamış da olabilir. Ama bu sorumluluklarıyla ilgilenirken sizin hayatınızda yokluğunuzun çok farkına varmış. Yani ayrıldığınız süreçte veyahut aranıza böyle kötü enerjilerin girdiği, soğukluğun girdiği süreçte sizin onun hayatında olmamanız, onun hani nasıl desem eksikliğini hissetmiş, sizin eksikliğinizi hissetmiş, sizinle paylaşım yapamamanın eksikliğini hissetmiş, bir arada olamamanın eksikliğini hissetmiş ve bu konularla ilgili dengelenme ihtiyacında.
bulunmuş. Hani şöyle bir şey var. Gene diyorum birlikteyseniz artık bu dengelenmeyi yaşamış diyebilirim ama birlikte değilseniz, hani barışma olmadıysa dengelenme ihtiyacında, yani ihtiyacı duymuş, bu yüzden uzak kalmış arkadaşlar. Onu diyebilirim. Aslında ayrı olanlar için hedef noktası barışmak arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Şimdi burada içe dönüş kartı, kılıç onlusu ve romantizm kapısı. Arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Birlikte olanlar için şunu diyebilirim. Artık hani kötü günler geçmişte kalmış ama o kötü günlerin enerjisi yakanızı bırakmıyormuş gibi veya bu kişinin yakasını bırakmıyormuş gibi bir durum var burada açıkçası. Her ne kadar barışma olsa da biraz bu kişiyi veya sizi rahat bırakmıyor o enerji, orada yaşanılan durumlar. Bu yüzden biraz negatif düşünüyor olabilir bu kişi. Ama burada arkadaşlar ayrı olanlar varsa bu kişi hala daha sizin hayatınıza gelse de, hani gelmek istese de kendini çok negatif bir şekilde dolduruyor. Yani şöyle diyeyim, nasıl davranacağını bilmiyor. Nasıl davransa da burada bir kırgınlık olacağını veya sizin onu istemeyeceğinizi veya da durumu düzeltemeyeceğini düşündüğü için de bir adım atamıyor olabilir. Ne kadar yeni başlangıç enerjisine girse de böyle hani birden burada birden cesaretinin kırıldığını görüyorum ve cesaretinin kırılmasıyla birlikte tembellik yapıyor arkadaşlar. Yüzleşmekten kaçıyor gibi geldi. Aslında istediği şey sizinle mutlu bir aile, yani mutlu bir birliktelik, tekrar barışmak ama bakın tekrar barışma yönünde adalet kartının üzerine tembellik kartı. Burada bu zihnindeki o problemler yüzünden beklettiğini, adım atmadığını, tembellik yaptığını, birazcık da bu korkuları yüzünden geri vites yaptığını görüyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Arayış kartı burada. Aslında şöyle bir durum. Yeni başlangıcın yollarını aramak gibi bir durum var burada arkadaşlar açıkçası. Birazcık. Yani sizinle yeni bir başlangıç yapmanın yollarını aramak. Bir ikincisi, burada birazcık daha kötü bir haber vereceğim. Kimileriniz için bu kötü haber geçerli.
Şimdi şurada yeniden aşık olacaksın kartı ve karşılıksız aşk kartı birazcık şöyle diyeyim. Burada bazılarınız için enerjinin geçmediği, bu kişinin kendi keyfinde olduğunu gösterir ve siz boşu boşuna bekliyorsunuz gibi bir durumda olabilir. Bu herkesin olmamakla birlikte oranın düşük olduğu bir durum arkadaşlar. Sonuçta kolektife bakıyoruz. Bunu da söylemem gerekiyor. Şimdi burada kıskançlık kartı bakın burada geldi. Kıskançlık kartı kalpte de geldi. Şimdi arkadaşlar şöyle kalbe geçelim. Şimdi buradaki durumu bitirdik. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar şöyle strateji kartı ilk başta kalp tutan erkek ve de tılsım kralı boğa, boğa burcu, oğlak burcu ve toprak gruplarından başka kim vardı? Boğa, oğlak ve başakları temsil eden bir karttır. Ben burçlara fazla dokunmuyorum, ele almıyorum. Neden? Neden diye soracaksınız. Çünkü ilişki içerisinde enerjimiz değişebiliyor arkadaşlar. Yani bir insan akrep burcuyken tılsım kralı olarak çıkıyor sabır enerjisindeyken. Bir insan çok aşıksa normalde kılıç kralı olur ama kupa kralı olarak çıkabiliyor arkadaşlar. O yüzden ben burçları o kadar çok önemsemiyorum açıkçası. Mesela siz aşıkken su kraliçesi olarak çıkabilirsiniz ama kızgınken kılıç kraliçesi olarak çıkıyorsunuz açılımlarda. Yani o yüzden ben bunun çok önemli bir detay olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ve burada duygularında şöyle bir durum var arkadaşlar. Hani bu kişi evet seviyor, okey. Hani bunda bir sıkıntı yok. Seviyorum diyor. Ve hayatında hani siz onun bir yaşam kaynağı gibi bir şeysiniz. Ve sizinle ilgili durumlarda nasıl burada dönüşüm kartı çıktıysa burada da strateji kartı çıktı. Ben seviyorum ama strateji yapmak zorundayım. Yani öyle bir durumun içerisinde kalmış ki ağırdan bir strateji enerjisine bürünmüş duygularında. Seviyorum ama strateji yapmak zorundayım. Yani böyle bir nasıl desem, sizin reddedemeyeceğiniz bir şekilde gelmek zorundayım diyordur belki. Yani bu durumda.
Bakın arkadaşlar, kıskançlık zafer kartı. Şimdi sizin bu kadar dik duruşunuz ve bu kişiyi çok fazla umursamayışınız, umursamaz tavrınız veyahut da nasıl desem size görmüyor gibi davranmanız gibi düşünün bunu. Bu kişi bayağı bir kıskançlık durumuna getirmiş ve ölüm kartı artık size güvenmesi gerektiğini, yani size gerçekten güvendiğini, bu da öyle bir şey var, güvenmek istediğini, kendine güvendirmek istediğini, aranızda güvenle ilgili bir bağın oluşmasını istediğini, duygusal olarak sizin yanınızdayken daha huzurlu, daha mutlu olduğunu, daha güvende hissettiğini söylüyor duygularında. Ve bir şeyleri artık değiştirmem gerekiyor diyor ki en başta da bunu da diyordu. Bir şeyleri değiştirmem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada adalet kartı, sevgi meleği ve asi. Siz de çok fevri bir insansınız. Çok böyle hani asi kartındaki gibi deli dolu deriz ya bazen, böyle astım astı kestim kestik tarzında veyahut da bazen sinirlendiğiniz zaman önünüzü göremediğiniz süreçlere girecek olan bir tipsiniz. Ne kadar sevseniz de. Böyle diyor. Ya da şöyle bir şey, bu tam tersi bu kişi olabilir. Yani ikinizden biri bu karakterde. Ve şöyle bir şey var. Sevgi meleği kartı burada sizin duygularınızın olduğunu ama size haksızlık yapıldığını veya adaletsizlik yapıldığını gösteriyor. Asi kartı ise burada bir şekilde bu durumu düzeltmek için fevri bir şekilde hani duygularını bastıramadığı bir noktaya geldiğini kişinin gösteriyor. Gerçek sevgi, gerçek aşk kartı çıktı. Aile sorunu, bu kişinin bazılarının aile problemleri de var arkadaşlar. Onu da diyeyim. Ve bakın aile sorunu aslında şurada geliyor. Şimdi evet okey. Siz seven tarafsınız. Korkan tarafsınız. Bir de onu da söyleyeyim, biraz duygusal olan, fazla duygusal olan tarafsınız. Bu kişinin gözü hala daha geçmişte ve sizde ya sizde bir birliktelik enerjisi varsa, birlikteyseniz zaten güveniyor ama sizi birazcık da böyle fevri yanınızın olduğunu düşünüyor. Kendisi daha ağır ve sakin. Bunu düşünüyor. Seviyor, sevmiyor değil ama daha çok mantığını kullanarak bazı şeylere karar veriyor. Lakin burada bakın aile sorunu var. Ve bu aile sorununda şimdi şöyle diyeceksiniz. Aşacak mı bu engeli? Zamanı var. Peki ailesini bırakacak mı? Yani evliyse sanmam. Zor. Yani burada sabır işletiyor. Burada sabır işletiyor. Yani sabır işletilen hiçbir yerde aniden bir bitiş olmaz arkadaşlar. Aniden bir aşma olmaz. O yüzden burada bir aile problemi var. Bu yüzden tembellik yapıyor da olabilir. Çünkü gelemiyor veyahut da bir şeyleri düzeltmek istemiyor. Benim keyfim yerinde tarzında takılmaya çalışıyor. Kendini kandırıyor. Şimdi birlikteyseniz de evliyse bu kişi Ailesinden ayrılmayacak, onu beklemeyin. Ayrıysanız da ayrılmayacak. Çünkü burada bir sabır kartı bu evlilik içerisinde sabrettiğini gösteriyor. Veyahut da evli değildir, bekardır. Ailesiyle ilgili problemleriniz vardır. Burada da sabrediyor. Yani mücadele etmiyor. Yani kötü haber sanırım bu. Açılımdaki en kötü haber buydu herhalde. Bir bazılarında ise karşılıksız aşk gerçekten var arkadaşlar. Size mesajım şu. Bu kişi yeniden aşık olabilir, siz yeniden aşık olabilirsiniz artık. Bu evreye geçmiş olabilirsiniz. Çünkü bu kişinin size karşı duyguları kalmamış olabilir. Daha çok böyle aldım. Karşılıksız aşk var çünkü bu desteği gelip de dinleyenlerin bazılarınız da onlar kendilerine bir ölçüp biçip tartsınlar. Bazılarınız ise en doğru zamanı bu ilişkinin geleceği için en doğru zamanı beklemek zorundalar arkadaşlar. Onu diyeyim yani şöyle parmağımız bir de konuşabilseydim çok iyi olacaktı. Parmağımızı şıklattığımızda hiçbir şey istediğimiz gibi olmuyor. Yani hemen olmuyor. Ama zamanla oluyor mu? Oluyor. Onda bir sıkıntı yok. O yüzden burada birazcık daha rutine bindirip akışa bırakmak daha doğru diye düşünüyorum ben. Bu benim düşüncem. Tabii siz istediğinizi yapmakta özgürsünüz. İster kara kara düşünün, ister kendinizi yıpratın, ister kendinizi oradan oraya atın. Tabii beni ilgilendirmiyor. Ama bunları yapsanız da elinize geçecek hiçbir şey yok. Yani olan düzeni değiştiremezsiniz. Doğru zaman gelmeden hiçbir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar neye bakalım? Burada şey yapmak lazım bir de hani bu kolektifteki duruma yönelik bir adım gelecek mi diye bakmak lazım değil mi? Yani aslında güzel olur. Bu duruma yönelik bir adım gelecek mi? Mesela ayrı olanlar vardır burada. Birleşik olanlar vardır ama hani böyle o birleşik olanlarda da sıkıntı var arkadaşlar. Yani hani eğer böyle bir aile problemleriniz, üçüncü kişiler problemleriniz varsa biraz akışa bırakmanız gerekiyor. Öyle birden çözülmeyecek arkadaşlar. Onu diyeyim. Ama umutsuz olmayın. Şimdi bakalım. Adım var mı adım?
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ya bu desteği yani bu videoyu birleşmiş, artık birleştiğiniz çok kişi mi birleşti? Ne oldu? Hep bana haberler geliyor. Birleştik, videolarınızı izledim. Ondan sonra şu desteği seçmiştim. Adım attı, evet gerçek oldu falan diye. Çok mu birleşenler var? Ha, size şunun cevabını söyleyeyim. Adım var. Bakalım. Bir şey daha söylemek istiyorum burada. Çok düşünmeyin. Sanki benim hissettiğim burada, onu en başta söyleyeyim. Bu birazcık da böyle yasak aşk ilişkisi çok fazlaymış gibi geldi. Bir ikincisi, bir ilişki bitmeden diğer ilişkiye geçilmiş durumu var. Ya siz zannediyorsunuzdur belki hayatın hiç kimse yokken girdim. Hani öyle bir şey yok. Varmış olabilir. Dikkat edin. Veyahut da bu nedir? Biriyle tam boşanma aşamasındayken sizinle olmuştur. Yani böyle de bir durum. Nedense bana ilk başta yasak aşk ilişkisi ya da çok problemli bir ilişki gibi geldi. Şöyle diyeyim. Şimdi devam edelim. Boş verelim orayı. Siz seven tarafsınız, o değer veren taraf. Ve çok düşünüyorsunuz biz birleşecek miyiz diye. Bakın arkadaşlar, kara kara oturmuşsunuz burada da hiç duygu vermeden bekliyorsunuz. Gelecek mi? Çok da üzmüş sizi. Çok da yıpratmış burada. Ama ya bu desteği seçenler birleştiler, zaten ben bunu boşuna açıyorum. Ya da gerçekten ciddi anlamda yüksek oranda birleşme oranı çok fazla oldu. O yüzden bunlar çıktı, bilmiyorum. Zaten birçok kişinin birleştiğinin haberlerini de sürekli alıyorum şu dönem. Sürekli alıyorum. Ve şöyle de bir durum var. Değnek dörtlüsü, değnek sekizlisi zaten bu ilişkinin tekrar bir araya gelineceği bir şekilde bu kişiden size bir haber gelinip barışılma olacağını bir söyleyebilirim. Siz boşun boşuna böyle hani kendinizi karalar bağlamış şekilde beklemeyin, bu kadar kendinizi yıpratmayın, bu kadar kendinizi üzmeyin. Hızlı bir şekilde haberler gelecek. Ortalama Ağustos ayına kadar birleşmeler öngörüyorum. Çok kişide birleşme olacak Ağustos ayına kadar. 8'li vadeler diyorum. Ya 8'li vadeler demeyeceğim, Ağustos ayı deyip geçiyorum. Yani 8, 18, 28, 8 haftada olabilir de. Ama 8'li vadelerde birleşme öngörüyorum arkadaşlar. Bu şöyle bir durum olacak.
Çok böyle hızlı bir haber trafiği, yoğun bir haber trafiği yaşayabilirsiniz. Veya yaşıyorsunuz, yaşayacaksınız, çok az kalmış gibi bir durum. Ve bu kadar düşünmenize, bu kadar üzülmenize de gerek yok arkadaşlar. Ben birleşmenin olacağını veyahut da nasıl desem bir adımın olacağını, bir mesajın olacağını, bir şekilde bir haberleşmenin, ki haberleşme daha çok haberleşmenin olacağını söyleyebilirim. Bir haber alacaksınız arkadaşlar. Veyahut da bu desteği seçenler artık hani birleşmişler de gelmişler burayı dinliyorlar olabilirler arkadaşlar. <laughs> Böyle de bir durum var. Yani çoktan birleşmişsiniz gibi. Ki birleşmeler çok fazla arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bu şekildeydi açılımımız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Benden özel danışmanlık almak isterseniz altta mail veya Instagram hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.